Yes. Yes. Bana para verir misin?
Video mu çekiyor?
Yok. Para verir misin? 5, 6, 7, 800 lira falan olur en fazla. Kaplumbağa deden, hadi para getir bana.
Tamam.
Hadi. Hadi lütfen. Hadi. Hadi.
Bitirdim. Video çekiyorum değil mi? Bak bak.
Oy! Oy! Videoda küfür ettim. Ananı <laughs> küfür ettim.
Bak video
Hayır. Hayır. Şerefsiz. Şanslı gördün mü? Ananas çekti. <laughs> Tipini siktim. Hayır. Hayır yapma, atma üstüme atma üstüme atma üstüme atma.
Yavrucuğum ne yapayım?
Zaten telefon şarjda takılı şu an.
Işımasam mı? Bak. Aa! Bak gözün için.
Hayır hayır. Oğlum ne oldu? Yok bir şey. Ah kafam. Like atın. Evet.